Merhabalar. Bugün Bayramhacı sitesine nasıl üye olacağımızı, nasıl aktivasyon yapacağımızı ve nasıl e, giriş yapacağımızı göreceğiz. Şimdi siteye girdikten sonra e, üstte yer alan üye ol, giriş yap, LifeCam gibi linkler bulunuyor. Şimdi ilk defa e, giriyorsanız büyük ihtimalle üyeliğiniz yoktur. Üye ol'a tıkladıktan sonra böyle bir sayfa ile karşılaşıyorsunuz. E, buradan bu şu an çektiğim tanıtım videosunu izleyebiliyorsunuz. Deneme olarak üye olalım. Şifremizi belirleyelim. Aynı şifreyi bir daha belirliyoruz. Buraya da e-mail adresimizi yazıyoruz. Bu e-mail adresimize aktivasyon kodu gidiyor. Dolayısıyla doğru bir şekilde yazarsak ee, iyi olur. Gönder, gönder diyorum şu anda. Evet, üyeliğin ilk adımı başarılı. E-mail adresine gelen aktivasyon linkine tıklayarak üyeliğinizi tamamlayabilirsiniz mesajını aldım. Ve ben şimdi e, aktivasyon yapmadan giriş yapmaya çalışayım. Öncelikle yanlış bilgi yazayım. Mesela şuraya bir iki iki ekleyeyim. Girdiğiniz bilgilere ait üye bulunmadı dedi. Doğru. Şifremizi girelim. Yanlış girelim hatta şifreyi. Aynı şekilde hatayı verdi. Bu sefer doğru girelim şifreyi. Şimdi farklı bir hata verdi. Üyeliğinizin tamamlanması için e-mail adresinize gelen aktivasyon linkine tıklayarak üyeliğinizi tamamlayabilirsiniz. Ee, bu üyelik aktivasyon maili spam'a da düşmüş olabilir. Bunu da göz önünde bulundurun. Böyle bir e, yani bu demek istiyor ki yani biz sizin talebinizi aldık ama e-mailinizi e, aktifleştirmenizi istiyoruz. Şimdi bakalım gelen mailimize. Şu anda gelmiş durumda Bayramhacı Derneği üyelik aktivasyonu diye. Şimdi bu şekilde e, aktivasyon kod linki var. Onu ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra üyeliğiniz başarıyla tamamlanmıştır. Dilediğiniz zaman giriş yapabilirsiniz. E, aldık. Şimdi giriş yapalım. Şuradaki linkten. Şimdi ben bilgilerimi yazayım. Şifreyi yanlış gireyim. Aynı şekilde üye bulunmadı. Aynı şekilde e, gireyim. Şimdi şifremi doğru yazayım. Şimdi giriş yapması lazım. Çünkü biz e, üye de olduk. E, aktivasyonumuzu da başarıyla gerçekleştirdik. Şimdi giriş yap diyorum. Evet, başarıyla giriş yapıldı. Ve e, bundan sonra siteye istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi size ayrılan bölümlere göz atabilirsiniz. E, üye ol ve giriş yap kısmı bu kadar.